Selam arkadaşlar. Bugün 28, 29.
Let's party!
Evet, 29.999 kupa olabilirim. Alacağım zaten. Yakında. Bu ne? Topluluk. Aa ne? Ben bunu oynayacağım. Bir hemen hızlıca oradan birini alayım mı? Eza. Nerede oğlum? 500 kupaydı.
Mr. Bat wants to play.
Face to face diyor.
Tough as nails, hard as a rock.
Gel face to face gel diyor. Gel FF. Gibi.
Smack attack!
Allah'ın ismine bak.
You made a big mistake.
Kupalı girdim yanlışlıkla. Hileci. Bu hileci raporlayın.
Home run!
Joystick. Joystick. Mermi at, mermi. Mermi at. Ananı avradını sen at.
Cool it!
Ah! Arada kaldım. Bir düşman kaldı. Burada bir dostluk olmuş. Hashtag koyacağım dur. Ay çok iyi oturuyor ya.
Watch it, nerd!
Abi yapma. Ha, yerimizi bilmiyorum. Çok güzel. Dünyanın en iyi %100 kupa kasma taktiği budur. Hiç heyecan yok. <laughs> İkinci oluyor garanti. Gel. Gel face. Gel. Gel. Al. Yok. Daha 7 kişi var. Abi nasıl yani ya?
Tough as nails, hard as a rock.
Şurası buga girmiş. Şuraya sıfırla. Bak buga girme. Sen ha çok güzel. Böyle adam ol. MVP olacağım. %100 MVP olma taktiği vereceğim PUBG'de. 1 kilo alıyor.
Mr. Bat wants to play.
What's your flex?
Got a ticket to win, and I'm checking in!
Anam çakıda. Hiper şarj alacağım var ya. Bu parayla biriktirip. Abi yüksek kupa girmeyeceğim ya.
I'm gonna snuff you out.
Hiç de seviyesi yok. Yok. Abi aksesuar işe yarar. Bak ben bunu alacağım bunun yerine. Daha mantıklı bence. Abi bir kere yani ikisi de yani bir yerde kullanılabilecek bir şey. Onun yerine onu aldım, daha mantıklı. Dördüncü dakikasına girdik. Bu ne lan? Abi 8 dakikada video bitecek. 8 dakikada video bitirmem lazım. Yoksa 1 GB'a çıkıyorum. 8 dakikalık uzun video. Bir yılda bitirirsin. Gel. Gel Sofi. Aksesuar deneyeceğim var ya. Ah mermi at. Mermi at. Mermi at. Bot. Aşiret fişeği gibi sıkıyor var ya bu.
Watch out, that's a fire hazard.
Aa, dur. Dur. Tuz. Tuzluk. Tuz. Tuz lüpçi. Baga soktum kendimi. Beyler tuz lüpçi budur. Ananı avradını. Bir düşman kaldı. Baygın.
Maisie to the rescue.
O da baygın. Can basayım bekle abim. Sen a dost dost. Dost olak dost. Sen bu çocuğu. Ben de o karakteri seçtim. 500 kupa aldım. Efsanevi. Bak.
Super rare.
Superman. Superman. Hipomelon gibi.
Don't be fools. Follow the rules.
Bu lazım. Eşyalara önem vermiyorum.
Obey, obey, obey.
Go. Bunun skinini alacağım ben ya. Ne kadar? 1000 artı 10 elmas lazım. Evet, 10 elmas sonra bunu alacağım. Çünkü skin'i güzel. Değil ama çok kullanıyorum. Çok da abartılı güzel değil ama ucuz. Ucuz alacağım.
Don't be fools.
Ben ne oyun oynuyorum ya? Ardına dur. Gel. Benim atışlarım daha uzağa gidebilir. Şuna bak oğlum. Ole. Oğlum. Oğlum. Gel gel FF. Face to face. Ben çok güzel hasar attım. Tamam. Gel. Face to face. <laughs> Kaçaman kulağını gıdık ya. Let's go. Aynen kanka. Sen ona aldın ya. Ben seni salmam ki. Ah! Yapma bunu yapma. Yapma onu bak. Yapma. Ulti kasıyorum ben. Salak. Salaksın oğlum. Ver ben pompaki alacağım. <laughs> Alana saldı salak. Gel ben pompalıyı aldım oğlum. Bu aksesuar çok iyiymiş ya, sınırsız. İstediğimiz kadar yapabiliyoruz değil mi lan? Sık bak şuraya. Abi hep mi? O hep mi diyorum? Hep mi böyle olacak? Saplama ki.
Bu son maç. 1001 kupa oldum. 50.000 kupaya kasıyorum bu arada. 50.000 kupa videosu da gelebilir. Ama bir yıl sonra, 2 yıl, 2 yıl sonra falan, 1,5 böyle arada atarım. Lan burada. Ne? Ya da teliflidir. Oha. M4'üm var. Bir ölürsem M4 alacağım. Oynama tarzı ne kadar değişik bunun ya. Tamam, hallettik. Kır şunu, kır. Kır. Tamam. Ver şunu, sen adamsın sen. Sen adamsın sen. Kanka canın yok. Aksa çok güzel bak. Adam ölse bile böyle hala silahlar değiştiğin için çok güzel olmuştu. Abi iki tane mi pompalı? Bir dakika emoji. İki. Hacı. Daha yeni iki tane pompalı yaptım. Bu arada çok çok iyi oldu. Çift pompa ke.
Play nice, everyone.
Paradise, Paradise.
Ticket to
Aa, gördüm. Gel.
Lori won't like this.
Bu arada canım az. Tek yemem ama iki yerim. Seni de şöyle öldüreyim. İki pompalayıcı. Of, Star hediyesi açacağım.
Obey rules like a boss.
Ve hayırlı uğurlu olsun. Kostüm alamıyorum. Oradan da efsane giderse. Lazım. Neyse, bu güzel güzel oldu yani bu maç. Fena değil ya. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.